Arkadaşlar herkese selamlar. Yasli TV'den ben Yasli Oyuncu. Choose Your Side haritamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere bu köye gelmiştik. Monkam köyüne gelmiştik ve bu köyde maceramıza devam edeceğiz. Cesur Dangward'lu Şövalye de yanımızda. Bakalım bu köyde ufak bir köy herhalde. Nasıl bir olaylar yaşayacağız? Bakalım. Aslında bunu böyle kullanmak mı daha iyi ya? Ya da ben böyle kullanayım. Neyse. C mi yapınca şey yapıyordu bu? X basınca ha, iyi büyüyor. X'e basınca büyüyor. O zaman buradaki köyü gezeceğiz. Bakalım. Kanlı bir yoldan geldik. Bakalım neler olacak. Çok fazla lafı uzatmadan köyü gezmeye başlayalım o zaman. Wow, sesleri full mü kesmişim ben ya? Sound 1. Niye ses bana gelmiyor? <laughs> Çünkü kulaklığı takmamışım. Ulan ya. Ne adamım ya. Heh, tamam, <laughs> ses geliyormuş. Kulaklığı takmamışım arkadaşlar. Özür diliyorum. Hadi gidelim şövalye. Sen beni burada bekle ya. Ha, olmaz mı? Aynen sen burada bekle beni. Azrail mi? Kimi öldür? O <laughs> Azrail'i yanıma alabiliyor muyum? Güzel. Güzel. Azrail'i girebilir miyim? Ne, buradan enchant mı basabiliyoruz? Zaten enchant'ım var. Tahta bıçağımı basayım mı? 13'lük bir şey. Tahta bıçağı harcanır mı ya? Boş ver. Tamam, oradan bir adam alabiliyoruz yanımıza. Güzel. Demirci. Dükkanını satın almak istiyorum. Sana bu dükkanı 200 altına satarım. Geliri gayet güzel. Günlük 5 altın ile mutlu olabilirsin. İkimize de işine yarayacak bir pazarlık, öyle değil mi? Pazarlık yapıp fiyatı düşürmeye çalışmanın %20 riski vardır. Pazarlık ile fiyat düşürülebilir. Ancak bazen pazarlık ile satıcıyı sinirlendirip bir daha o dakikada dükkanı alamayabilirsiniz. O zaman kasmayalım. Nelerim var ya? Çelik tozluk, çelik zırh, kask, çelik.
Evet, güzel şeylerim var da 200'e çok diyorsun ya. Şunları çalalım. Bunları çalmam için koymuş herhalde diye tahmin ediyorum. Ah, güzel, kendine ufak bir yer yapmış. Kanki gel gidiyoruz. Buraya da girdik. Şimdi şu iki yere girdim. Şu büyük yere bir girelim bakalım. Burada bildiğin o denize sıfır ya. Şunun güzelliğine bak. Ufak bir köyü var. Ne kadar güzel. Hancı. Spam point yap. Neler yapıyorsun? Oda kiralamak istiyorum. Neler satıyorsun? Mangar köyü fedaisi verirsem 20 gold coin alırım. Oda kiralamak istiyorum. 12 altın karşında demir kapılı odayı direkt sana veririm. Evet. Gel kanki gidelim buradan. Ha, demir kapılı odayı verecek. Odasına girdim diye bağırır mı lan? Bu evi ben yaptım. Ben olmasam bu han olmazdı. Peki kardeşim, ya paranı ya canını, kusura bakma. Hadi bakalım. Aferin, güzel yapmışsın. Seni tebrik ediyoruz. Ha, demir kapılı burayı verecek bana. Burada bir şey var. Ne diyor? Ev yapımı Darkona. Darkona ev yapmış. Burayı Darkona yapmış. Evet, güzel mimari. Beğendim. Eline sağlık. Güzel olmuş. Yani benim <laughs> evlerimde kat kat güzel ve büyük olmuş diyebilir miyiz? Aa, bunu kesin bir görev için öldürecektik değil mi? Bunu kesin bir görev için öldürecektik. Kunai neymiş lan? Neyse.
Gider misin? Ay. Ne bakışsın ya? Kezbana bak. Sen neredesin oğlum? Ağzımıza sıçtı herif burada. Oğlum buraya... Oha ya. Hayvan. Hayvan ya. Lan bunu sonra şey yapacaktık. Neyse. Yapmış olduk. Görevi de. Görev almadan her yere girmemek lazım da. Nereye girip nereye girmeyeceğimi nereden bileyim ben ya? Winter mı? Merhaba efendim. Handa vampir olduğu söylenip duruyor. Bu köyde bana bir yardımcı olup hani araştırır mısın? Ulan onu ben araştırdım ya. Aha buradaydı. Neyse bu uyanana kadar yine bekleyeceğiz. Kapıyı kapatalım da içeride o uyansın. Benim elemanla gireriz oraya. Yürü. Yürü, bir işe yaramıyorsun zaten, yürü. Hemen şu karşı caddelerden bakalım. Kızla konuşmadan Rifom'a vurmayınız. Kırmızıysa vururum. Ha. Selamun aleyküm. Sıkıntı varmış diye dışarıdan haber aldım. Şöyle. Seksi bakışlar atar. Au. Merhaba güzelim, benim gibi bir bayana büyük çile yapan adamlar var. Göz kırparak. Bana yardım eder misin? Kocamın öldürülmesini istiyorum. Ben onu geberteceğim. Gülmeye başlar. Pardon, gülmeye başlar. İşte bu. Sana güvenebileceğimi biliyordum zaten. Bir bayan için değer mi? Elizabeth Dubov'dan büyük çile çektiğini artık bu şeye son vermek istediğini söylüyor. Burada devreye ben giriyorum. Şşş. Gelsene la bir. Sen niye beni takip etmiyorsun ya? Vur şuna, vur şuna. Şuna vur lan. Sen ağzına sıçayım. Ah kahramanım. Sana o kadar minnettarım ki sevgimi kazanmayı. Ulan başka köye geldik. Başka hatun götürüyoruz. Kahramanım, senin gibi kuvvetli bir genç neden benim gibi bir bayanı görmek için buraya gelir ki? Elizabeth, benimle evlenir misin? Öyle bakınıyordum. Ben evli değil miyim oğlum? Ben evliyim. Ben evliyim. Sana benden yar olmaz. Şöyle bakalım. Şu eve bir bakalım. Kapalı.
Oğlum sen içeride ne yapıyorsun? Gerizekalı. Hemen bu eve bakalım. Hızlı hızlı görevleri yapıyoruz arkadaşlar. Böyle parayı biriktirelim. Silah alıp duracağız bu oyunda anlaşılan. Gel gel. Burada tamam. Şöyle tüm kenarları anam. Selamünaleyküm. Glowstone mu bu? La glowstone. Şuraya bir uyuyayım uyanayım. Hı. Gel gel. Burada tamam. Bura geldiğimiz yer. Açalım. Bakalım hemen. Şu geldiğimiz yer. Şuralara girdik. Şu arka sokağa gideceğim arkadaşlar. Şu arka sokaktan devam edeceğim bakalım. Ev satıcısı. Köyün en güzelse 3 ada ol. Oha. Anasının nikahı. Ev güzel tamam. Ev gayet iyi ama pahalı diyorsun aga. Şöyle bakalım, Çim diye biri var. Burada biri var mı? Burada da Brock diye biri var. Girelim, bunlardan hepsinden şey alacağız. Peki buranın arkasında bir yer var mı? Şura var, bura var. Tamam, ikisine de gireceğiz. Önce buradan başlayalım. Selamun aleyküm. Haydutlar her yerdeler. Onlar yüzünden burada Mongam köyüne doğru dürüst iş yapamıyoruz. Bize yardım edip içerinden 10 tane öldürebilir misin yabancı? Yardım edeceğim. Tamam dostum, işte bu. Öldür ve beni tekrar gör. Unutma 10 tane. Bu ne oğlum? Bu neymiş la? Neyse. Muhtemelen yine bu arkalarda değil mi? Şey öldüreceğiz. Bakıyoruz şöyle. Yakınlarda var mı bir şey? Geliyor mu lan? Heh. Gel götümü kolla şerefsiz.
Neyse bulamadık. Sonra devam ederiz oradan. Haydut buldukça öldürürüz. Görevi aldık, iyi oldu. Buraya girmiştik. Bir de şuraya bakalım. Pardon birader, çekilir misin azıcık? Selamünaleyküm. Merhaba dostum. Son günlerde kendimi iyi hissetmiyorum. Bana yardım edip sandığımdaki altını demirciye götürür müsün? Ona olan borcumu ödemeliyim. Ama dışarı çıkamam. Tamam, ne kadar ödeyeceksen alalım şöyle hepsini. Öde. Hemen demirciye gideyim o zaman. Aradan çıksın. Görev görevdir. Herhalde tamam. Sen bana bir şey versen ya. Power 3, Smite. Power 3. Şundan ver bana bir tane ya. 14 tane. Al. Bana bir tane bundan ver. Lazım çünkü. Çünkü kalmadı fazla elimde. Tamam mı? Heh. Onu hallettik. Bir şeye bir daha bakalım. Uyanmış mı? Daha uyanmamış. Neredeydik? Şuradan devam ediyorduk. Hızlı hızlı devam edelim. Şimdi bu adamdan görev aldık. 10 tane haydut öldüreceğiz. Bu adamın görevini hallettik. Sıradaki evlerden devam edelim. Bu ev neymiş lan? Ha, bizim hancı bu. Hancı sarhoş. Oha! Nereye gidiyoruz canım? Memesi de var. Bunu da zamanında kiralarız çok sıkışırsak. Hiç parası da yok garibimin. Burada tamam. Şuraya bakalım.
Bane, öldür onu. Kana susamış pisliğin teki. Delirmiş dostum. Köyün iç bölgelerine girmesi yasak. Bu nedenle saklanıyor. Saklandığı yeri bilmiyorum fakat ölmeli. Deli adam, deli bu adam dostum, deli. Oğlum manyak mısınız siz? Niye insanları öldürüyorsunuz ya? Bane'i görmüştüm ben az önce bir yerde. Nerede görmüştüm Bane'i? Sanırım şurada görmüştüm. Ölüm istemek Bane, bana ölüm Jake. Ne istiyorsun? Bana Jake ölüm, öldür Jake. Jake dediği de bu mu la? Bunlar birbirini mi öldürmeye çalışıyor? Ha, ya Jake'i öldüreceğiz ya da Bane'i öldüreceğiz. Buradan yukarı çıkmamız gerekmese bunu yapmazdı mı? Acaba? Öldürdük, ne oldu birader? Ne oldu, öldürdük. Seni de öldürürüm lan. Niye beni boşu boşuna herife bana öldürttürüyorsun? Hıyarto. Bir sürü param birikti lan. Güzel. Evet, bayağı iyi. Jake Make ben anlamam, öldürdüm. Polemiğe girmem, gömer geçerim muhabbeti. Yani hiç haydut yok lan. Spawn olmuyor mu acaba haydutlar? Bu kim la? O nasıl kim? Sen niye beni dövüyorsun lan?
Hayda. Sen niye beni dövdün şimdi ya? Lan benim vurduğum bu muydu? <laughs> Ya da parası bitti herifin herhalde. Herhalde oydu, oraya ışınlandı. Evet. Neyse canım, eceli varmış da. Herhalde bu köyde de haydut yok. Ben geri dönüp haydutları mı öldüreceğim? Çünkü en son burada bayağı bir gezdim. Hiç buralarda haydut yok. Haydut olması lazım. Bu köyde yapacak bir şey kaldı mı o zaman? Bir hemen X'le yakınlaştıralım. Her yere girdim. O zaman bu köyde de yapacak bitti değil mi? Bir vampirin uyanmasını bekleyeceğim. Bir vampiri öldüreceğim. Bir bakalım şuradan tekrardan. Vampir avı. Evet, bir vampiri öldüreceğim. Bir 10 tane haydut öldüreceğim. Bunları geç. Tamam, bu köy biraz hızlı geçti. Bakalım. Hala ölü. Neyse, sonra da döneriz ya. Çok da önemli değil. Yanımıza birini alsak mı ya? Elizabeth geç. İnsan banka koyar şuraya ya. Winter tamam, sen öyle dedin. Peki. Ha, şuradan gideceğiz. Dur bakayım bir. Haydut yok mu lan hiç? Lan haydutlar spawn olmuyor herhalde ya. Tamam, herhalde buradan gideceğim, karşıdaki yere gireceğim diye bir his var içimde. Peki. Buralarda girmediğim bir yer kalmadı diye hatırlıyorum. Stefani bana git git mi diyordu lan? Bir daha bir çıkayım bakayım da belki şey de kendine gelmiştir. Gelmemiş. Ha Stefani, Kezban. Gider misin? Çok meraklıyız senin yanında kalmaya. Gerizekalı. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Bir map'i açayım. Ama geldiğim yol şu karşıya daha gitmedim. Bana oraya git demedi kimse. Şu karşıdaki bina neydi? Şurası. Ha, Azrail. Pahalı mıydı la bu herif? Ne kadardı? Kimi öldürüyoruz? 10 günlüğüne bir günlüğüne 6. Enchant basabiliriz. 5 günlüğü 12, 10 günlüğü 4 falan filan. Azrail'i yanıma alsam mı ya?
Şu karşıda gördüğüm yer kimin neyi? Neyin nesi? Şu karşısı. Oo. Selamünaleyküm. Bunlar bildiğimiz şey. Kiralık katil bunlar ya. Vallahi değişik bir yere çıktım ha. Şuralardan bir açıklık yok mu ya? Bir daha yukarı çıkıyoruz. Aa, burası iyiymiş ya. Vay be. Değişik bir yer. Nasıl buldum ama? Nasıl buldum? İyi buldum değil mi burayı? Vallahi bence iyi buldum. Gördüğüm buydu değil mi? Evet, muhtemelen aynen o. Güzel. Evet, şimdik artık iki şey var önümüzde yapabileceğimiz. Onları bir gözden geçirelim. Bundan çıkamıyor muyuz? Çıkamadık.
Şimdi yapabileceğimiz arkadaşlar iki şey var. Birincisi şöyle haritadan bakalım. Haritadan bakalım şimdi. Herhalde bu köy biraz kısaydı. Biraz hızlıca bir şeyler yaptık. Burada bir vampir muhabbeti var. O vampiri bir alacağız. Haydut kampı dedi. Haydut kampını bulamadık. Ama buluruz. Bir tam baktığım yönde bir şey var. Yani tam şuraya denk gelen bir yer var. Oraya gidip bakabilirim. Eğer hikayenin gidişatında bir şey yoksa gidip bakayım. Yoksa dümdüz yukarı doğru tam ters istikamette şöyle yukarı doğru kale görünüyor. Bir kale var. Oraya gideceğim. Muhtemelen o kaleye giderken yine başımıza bir şeyler gelir. Ya da burada kalıp vampiri bekleyeceğiz. Vampirin doğmasını bekleyeceğiz. Vampir doğana kadar vakit geçireceğiz. Üstümüze demirciden şey falan alacağız. Demirci neredeydi? Demirci şurada. Demirciden bir hemen üstümüze şey alalım. Bakalım neler varmış. Çelik tozluk ve şu ayakkabı alalım elimize. Şöyle çelik toz. Çünkü altımda hiçbir şey yok. Bir de ayakkabı. 2, 3. Bir de ayakkabı alayım. Tamam. Zaten şundan aldım. Power 3'lük çelik baltası en pahalı olanı olduğuna göre herhalde şey olarak da en şeyi o. Şöyle yapalım. Giydik. Hatta bir 14 level enchant da basabilirim ya. Neredeydi Azrail, şu muydu? Bir enchant da basabiliriz aslında şeyimize. Belimizdekine. 14 bulursak. 13, 14, 13 var. 14, 14 bulursam bir enchant basayım. Herhalde 13 mü basılıyor? 14 basılmıyor mu? Bir 13 basalım ya. 14. Bastık. Ne verdi? Fire Protection. Ulan Fire Protection'ı ne yapayım ben elin Dungbond krallığında ya. Neyse bakalım. O aslında bizim herif kalkmış. Bizim herif kalktığına göre şeyde kalkmış olabilir mi? Kalkmamış sıçtığım. Neyse bakalım o zaman. Lara Croft Hancı. O da kiralamak istiyorum. Neler satıyorsun? Bu hiçbir şey satmıyor. Spawn point yapalım burayı.
Evet. O zaman arkadaşlar ben şurada başladığım yerde bölümü sonlandırayım. Bir yorumlara yazın. Nereden devam etmemi istiyorsanız. Bölümleri yazın arkadaşlar. Oradan devam edelim. Kendinize iyi bakın. Bu arada görüşmek üzere. Şu hemen yukarıdan daha abone olmadıysanız oradan abone olabilirsiniz veya buradan abone olabilirsiniz. Beğenmeyi de unutmayın lütfen. Serinin devam etmesi için, daha çok harita çekmem için beğenmeyi unutmayın. Ve hemen şu yukarıda çıkan i işaretlerinde serilerin son bölümlerine, güncel bölümlerine gidebilirsiniz. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Süt için.